Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox oyunumuzu açalım. Evet. Arkadaşlar Roblox Roblox'ta bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynayalım? Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta şöyle şu oyun oynayacağım. Adam durmuş, biz de. Arkadaşlar şimdi buradan şu perdenin arkasından bir şekil gelecek. Buraya da insanlar koyacak. İnsanlar buradaki buradan durarak o şekillerin içinden geçmeye çalışacak. Şimdi biz bekliyoruz. Yukarı tırmandım arkadaşlar. Merhaba. Aa, düştüm arkadaşlar. İçe- Arkadaşlar beni içeri soktu şimdi oyun. Bakalım şekilin içinden geçebilecek miyim? Hadi şekil gelsin ya. Bu ne? Çıkamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beni attı. Şimdi başkalarını aldı. Arkadaşlar benim şarjım bitmek üzere. Bu videoyu bu videoyu ben bir daha sizlerle birlikte yayınlayacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.
Daha su yayınlayacağım.